Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Steam'den alınan ürünü nasıl iade edeceğimizi anlatacağız. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet dostlarım, Steam ekranım açık şu anda. Buradan bir oyun satın alacağım. Buradan Astroneer'ı alalım arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, şu anda buradan direkt sepete ekle diyorum ve kendim için satın ala tıklıyorum. Daha sonrasında Steam cüzdanla ödenecek zaten. Sözleşmeyi kabul ediyorum. Sözleşmeyi kabul ettik ve oyunumuzu aldık şu anda. Bundan sonra arkadaşlar yapmamız gereken olay çok basit. Buradan yardıma tıklıyoruz. Sol üst taraftan ve Steam desteğe tıklıyoruz. Burada Astroneer oyunu direkt karşımıza çıkıyor zaten son ürünlerden. Astroneer'a tıklıyoruz ve buradan yanlışlıkla satın aldığıma tıklıyoruz arkadaşlar. İade talebin, iade talebinde bulunmak istiyorum seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Bu iade Steam kütüphanenizden aşağıdaki ürünleri kaldıracaktır diyor. Arkadaşlar şimdi burada e, ekstra bir not eklememize gerek yok. Sadece bazı koşulları var. Şu an yanlış hatırlamıyorsam iki saatten fazla oynamamış olmanız gerekiyor ve on dört gün geçmemiş olması gerekiyor satın alımınızın üzerinden. E, bu koşulları karşılıyorsanız iade talebiniz onaylanacaktır. Buradan talebi gönder diyorum ve arkadaşlar şu anda incelemeye aldı. İnceleme bittiğinde para hesabıma geçmiş olacak. Evet dostlarım, birkaç saat aranın ardından bekleyen yirmi beş Türk Lirası bakiye gözüküyor şu anda. Steam'in yatırmasını bekliyoruz. En fazla bir gün içerisinde hesabıma yatmış olacaktır. Bir oyun aldığımızda iade etmesi bu kadar basit arkadaşlar. Yani anlattığım işlemleri yaparak hızlı bir şekilde iade işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Geri kalan da artık Steam'e kalmış. Ne zaman parayı yatırırsa o zaman tekrardan aynı parayla alışverişimi yapabiliyorum. Evet sevgili dostlar, videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular ve çekmemi istediğiniz videolar için Instagram D M'i ve yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi ve videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup zil butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.